Bir şey unuttum. Alt tarafı ilk tanıştığımız günü unuttum. Hani doğum günü falan olsa anlayacağım. Ya ben böyle biriyim işte, ne yapayım? Hatırlayamıyorum.
Seni olduğun gibi sevmesini bekleyemezsin ki. Sonuçta o bir kadın. Yani sen onu olduğu gibi seversin ama o olmasını istediği kişiyi sever. Yani bu işler böyledir hayatım.
Doğru diyorsun Kıvılcım. Ne yapmam gerekiyor?
Tam itaat.
Ne?
Bana bana tam itaat. Eğer Selin'i geri kazanmak istiyorsan beni dinleyeceksin.
Ee, ben gidip özür dilesem Kıvılcım.
Sakın böyle bir şey yapma. Hayatının geri kalanı zehir olur. Yani bir tartışmada sen haklıysan bile o haklı çıkar. Sonuçta bir de kazanırım psikolojisi var ya, sürekli kavga çıkarır. Yani nasıl olsa kaybeden belli.
Öyle mi olur?
Tabii ki de öyle olur. Karşında bu işin profesörü duruyor hayatım. Eğer Selin'i istiyorsan ya bana güveneceksin. Senden ne istedim? Tam itaat. Senden bir Romeo yaratacağız.
Kıvılcım. Benden Romeo olur mu dersin ha?
Olur olur. Ama önce ne istiyordum?
İtaat, tam itaat diyorduk.
Evet, aferin. Şimdi şu yüzündeki ezikliği at, böyle güçlü görün. Sanki sana döneceğini biliyormuşsun gibi davran.
Biliyor muyum?
Ay tam itaat diyorum ya. Hadi sen şu yüzündeki ezikliği at ve kızları kes.
Tamam, nasıl istersen.
Önce beni kes bakayım.
Dur bir dakika. Nasıl oldu?
Ay süper oldu. Ama sen başkalarını kesme, tamam mı? Kesmeyi kes, bırak.
Tamam, kesiyorum.